Hangi meslek gelirinin helal veya haram olduğu yapılan işin mahiyetine göre değişir. Yani bir işi yapmak haramsa onun getirisi de haramdır. Söz gelimi biri bacağını açıyor, insanlar onu seyrediyorlar. Bu kişinin bacağını açması, insanların onu seyretmesi caizse buradan gelen getiri de caizdir. Ama onun bacağını açması, insanların onu seyretmesi caiz değilse buradan gelen gelir de haram olur. Söz gelimi işte bir maddeyi tüketmek haramsa, içmek, yemek haramsa onun ticaretini yapmak da haramdır. Oradan gelen gelir de haram olmuş olur. Bu yönüyle efendim futbolcunun yaptığı şey nedir? Bir işte yuvarlak meşinin etrafında dolaşmaktır. Bu bir kira akdi olarak değerlendirilecek olursa, yani ben bir işçi olarak sizin kulüpte çalışıyorum. Aylıkta şu kadar para alıyorum. Burada otur antrenman yap diyorsunuz, oturuyorum. Şurada topa vur diyorsunuz, vuruyorum. Topa vurmakta bir sakınca var mıdır? Yok. Yani topa vurduğunda ayağın kırılmıyorsa, bir şey olmuyorsa bir sakınca yok. Topun etrafında dönmekte yani sakınca yok derken haram mıdır? Değildir. Topun etrafında dönmek, 11 tane adamın bir ona pas atması, bir buna pas atması haram mıdır? Değildir. Ama boş işlerle meşgul olmak, vakit harcamak, efendim insanların vakitlerini heder etmek, onun etrafında oluşan bir futbol endüstrisi var. Bunun içerisinde kumarından tutun da şikesine, şununa bununa kadar bir sürü haramlar var. Bu haramların içerisinde olmak ister istemez bu geliri de problemli hale getirmektedir. Dolayısıyla aklı başında bir Müslümanın heves edeceği, tamah edeceği bir şey değildir. Cenab-ı Allah bizleri uzak eylesin. Helalinden en helal olan şey de kişinin alın teriyle kazanmış olduğudur. Diyeceksiniz ki yani futbolda alın terinin en alası var.
Ama hocam şöyle şey yapalım, yani genişletelim biraz soruyu. Yani bunu bütün sporlara teşmil edemeyiz değil mi? Yani burada yani özellikle her bir sporda, spor dalında farklı. Yani futbol en çok şu anda hani.
Tabii edemeyiz. Yani bir takım spor dalları var ki bunlar insanın zihinsel, bedensel gelişimine katkı sağlayan şeylerdir.
Evet.
Efendim bunlar insanların ruhi gelişimlerine katkı sağlayan şeylerdir. Bunları istisna tutmak gerekir.
Evet.
Bunlar da bir kumara alet edilebilir mi vesaire yapılabilir mi?
Tabii. Evet.
Onlar da yapılabilir. Dolayısıyla burada yapılan eylemin meşru faydaları var mı yok mu? O noktayı nazardan bakmak lazım. Futbolun da meşru faydaları olabilir. Yani nihayetinde insanlar futbolla stres atıyorlar vesaire yapıyorlar. Fakat zararları ve yararları bir araya getirildiğinde genelde devletler futbolu olduğunca desteklerler. Böylelikle halklar bir şekilde futbol konuşarak gündelik hayatlarını geçirirler. Düşünsenize yani futbol gibi bir afyonun olmadığını, insanların bununla uyuşturulmadığını, o zaman insanlar daha farklı şeyleri sorgulamaya başlayacaklar. Bu da pek kimsenin isteyeceği bir şey değil.